Efendim Galatasaray Victor Osimhen transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı Kırmızılılar uzun süren pazarlıklar sonucu Napoli ile el sıkışırken Nijeryalı yıldızı da imza için İstanbul'a getirdi. Şimdi kameralarımızı Atatürk Havalimanı'nda bulunan Flash Haber muhabiri Nihat Güler'e çeviriyoruz. Sendeyiz Nihat.
Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden iyi akşamlar. Bu terminale daha önce Drogba, Sneijder ve son olarak Orkun Kökçü gibi birbirinden önemli futbolcular indi. Ancak bu defa gelecek futbolcu Türk futbol tarihine geçecek. yetmiş beş milyon euroluk değeriyle Victor Osimhen şu sıralarda Galatasaray'a imza atmak için hava havalimanına gelmek üzere. Bu sıra Atatürk Havalimanı terminalinde Galatasaray taraftarı Galatasaray taraftarı şu an Galatasaray taraftarı Atatürk Havalimanı'na akın etmiş durumda. Çok uzun süreçte bir transfer süreci oldu. Galatasaray Napoli ile uzun soluklu bir transfer pazarlığına girişti. İlk etapta Galatasaray yetmiş beş milyon euroyu ilk taksitler halinde verdi. Ancak Napoli bu durumu kabul etmedi. İtalya'ya Abdullah Kavukçu ve menajer Gardi ile beraber sık sık seferler kuran Galatasaray yönetimi en sonunda mutlu sona ulaştı. Victor Osimhen geçtiğimiz yıl dört Eylül'de bu havalimanına inmiş ve Galatasaray taraftarının gönlünü fethetmişti. Attığı goller ve asistleriyle Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyona ulaşmasında ve beşinci yıldız takmasında büyük rol oynamıştı. İşte bu başarısı Galatasaray taraftarının gönlünde taht kurdu ve Galatasaray taraftarı Victor Osimhen'in alınması yönünde sarı kırmızı yönetime sezon içerisinde baskılar kurmaya başladı. Şu, şu sıralarda burada da aynı tezahürat şu an devam ediyor. Taraftar çıldırdı. Osimhen'i istiyor mottosu şu an gerçek hayata döküldü ve Galatasaray yönetimi Napoli ile el sıkıştı ve Victor Osimhen şu sıralarda imza için Atatürk Havalimanı'na geliyor. Yarın Victor Osimhen yarın sağlık kontrolünden geçtikten sonra Galatasaray ile resmi sözleşmeye imza atacak. Büyük tören ise iki Ağustos'ta Lazio ile Rams Park'ta oynayacak olan hazırlık karşılaşmasında olacak. Bu karşılaşma öncesinde Sarı Kırmızılı yönetim Victor Osimhen'le dört yıllık sözleşme imzalayacak. Bu sözleşme karşılığında Nijeryalı futbolcu da yıllık on beş milyon euro ve bonuslarla altı milyon euro, toplamda yirmi bir milyon euroluk bir sözleşmeye imza atacak. Evet, Türk futbol tarihine geçecek bir transfer. Orkun Kökçü daha önce yirmi beş milyon euroluk bir transferle geçtiğimiz bir ay öncesinde Beşiktaş'a transfer olmuştu. Bu transferin bedeli ise yetmiş beş milyon avro. Neredeyse üç tane Orkun Kökçü değerinde. Ancak Bu transfer bu şekilde bitmeyeceğe benziyor. Çünkü Galatasaray başka transferler de peşinde. Ederson ve Donnarumma ünlü kalecilerle peşinde. Ancak öncelikle Victor Osimhen'le tabii transfer. Şu sıralarda Galatasaray taraftarı akın akın şehrin çeşitli bölgelerinden Atatürk Genel Havacılık Terminali'ne akın ediyor. Şu sıralarda burada yaklaşık üç bin dolayında Galatasaraylı taraftar var. Tabii ki artmaya başlıyor. Şu sıralarda trafik, trafikte kilitlenmiş durumda. Galatasaray taraftarlar sabırsızlıkla Victor Osimhen'i bekliyor. Biz onlarla Biz onlarla biraz önce röportaj yaptık. Bu röportaj sırasında artık kurulan bu transferlerle Galatasaray tabii bundan önce Leroy Sané'yi kadrosuna katmıştı. Victor Osimhen de bir dünya yıldızı. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final istiyor Galatasaray taraftarı bundan sonra. Buradaki taraftarlar da şu an organize oluyorlar. Victor Osimhen'in gelişiyle burada coşkunun tavan yapacağını düşünüyoruz. Taraftarlar da organize bir şekilde Victor Osimhen'e çiçekler atacaklar. Victor Osimhen tarihi bir sezon geçirdi Galatasaray'da. Geçtiğimiz sezon otuz yedi maçta kırk bir pardon düzeltiyorum kırk bir maçta otuz yedi gol açıp atıp kariyer sezonu geçirmişti. Bundan daha önce Napoli'de Napoli şampiyonluğa kavuşturmuştu. O sezon otuz bir gol atmıştı. Victor Osimhen Galatasaray'da bu başarısının üstüne koydu. Tabii ki Galatasaray'a farklı noktalarda da başarı kazandırmak için geliyor. El Hilal çok diretti Osimhen'i kadrosuna katmak için. dokuz kez transfer teklifine bulundu. Victor Osimhen bu süreçte Nijerya'ya gidip Galatasaray'ın teklifini beklemeye başladı. Tabii ki bu süreçte başka Avrupa kulüplerinden de teklif bekledi Victor Osimhen. Ama Galatasaray taraftarıyla arasında çok büyük bir gönül bağı oluşmuştu. Israrla El Hilal'i ve Napoli kulübünün mobbinglerini reddetti ve Galatasaray'ın teklifini kabul etti. İşte taraftarlar, siz de duyuyorsunuzdur, kulaklarınıza geliyordur. İşte şampiyon, işte taraftar diyerek Victor Osimhen'i bekliyor. Söz şimdi İstanbul stüdyolarımızda.